Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Buradan kanalımdan sevgiler, saygılar, herkese sağlıklı güzel günler diliyorum. Ve sizlerle bir videomda daha birlikteyiz. İğne oyası paylaşacağım. Bu görmüş olduğunuz harika bir iğne oyası, yakından göstereyim. Bu şekilde görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Boncuklarla yapmış olduğum bu şekilde bir iğne oyası. Arkadaşlar, iğne oyasının yapımı için şöyle istediğiniz renklerde, tülbentinize uygun renklerde iki renk ip kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben iki renk ip kullanacağım. Ve şöyle bir tane çakmağımız olması gerekiyor. Çünkü boncuğun kenarını örmemiz gerekiyor. Bunlar normal bir boncuk. Şu şekilde boncuk. Boncukları nereden buldunuz derseniz, boncukları bozulan ve dağılan tesbihlerimi atmadım. Ve bu şekilde biraz ortası açık olması şart. Çünkü ip ile öreceğiz. Ve şöyle küçük boncuklar olabilir. İstediğiniz renkte, bu eskiden kalan boncuklardan da olabilir. Ve veya çok küçük inci de olabilir. Sizin isteğinize kalmış bir şey. İğnemiz arkadaşlar, iki çeşit iğnemiz olması gerekiyor. Biri normal iğne oyası yaptığımız bu kalınlıkta bir iğne. Diğeri ise çok ince, boncuğun şu şekilde deliğinden girmesini sağlayacak daha ince bir iğnemiz olması gerekiyor. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Şu şekilde ben bir kurdale üzerine yapacağım sizlere göstermek adına. Bunu ben daha önce yaptım arkadaşlar. Çeyizlik için yapmıştım. Ve bir çeyizliğimden çıkartıp sizlerle paylaşmak istedim. Çok da hoşuma gitti. Kirazlı diyebiliyorum ismini. Bu şekilde yapabileceğiniz çok da basit. Biraz boncuklarını şu örerken zorlanabilirsiniz. Onun da tekniğini göstereceğim sizlere inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şu kısımdan başlıyorum. Zürafanın üzerine yapıyorum. Zürafa yapımı da kanalımda mevcut arkadaşlar. Bakmak isteyenlere, öğrenmek isteyenlere ayrıntılı bir şekilde zürafa yapımını da paylaştım. Ve bu kısma hemen bir tane ipimi sabitliyorum bu şekilde.
Şu kısma bir tane zürafa yapıyorum. Ve bu kısma atladığım yere iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Hemen aynı zürafanın içine iki tane, bir tane yaptım ve ikinciyi yapıyorum. Evet, bu şekilde iki tane yaptık. Ve ilerliyoruz. Ee, bir tane zürafanın içine batıp yine bir tane daha zürafa yaptım. İki tane zürafa ilerliyoruz bu kısımdan. Yine bu kısma bir tane daha zürafa ilerledik. Ve yine bir tane daha ilerleyip bu kısma iki pırpır daha yapıyoruz. Elimizle ayarlıyoruz. Şu şekilde. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Evet, bu şekilde. Evet, iki pırpır daha yaptım. Şimdi iki tane zürafa daha ilerliyorum. İnşallah elim acıdan çıkmıyordur arkadaşlar. Tekrar iki tane daha zürafa yaptık. Evet, şimdi ise yapmış olduğumuz pırpırın üstüne tekrar şu şekilde bir atlıyoruz. Burayı ayarlıyoruz kendi elimizde, bu şekilde bir ayarlama yaptık. Ve buraya ise tekrar bir tane, iki tane daha pırpır yapıyoruz. Evet, birini yaptım ve tekrar birini daha yapıyorum.
Şöyle ikisini bir araya getirdim arkadaşlar. Ve direkt tekrar şu kısma iniş yapıyorum. Şu kısma iniyorum. Evet, bu şekilde indim. Ve bu dibine tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Bu ara modelimiz arkadaşlar. İsterseniz sadece şu şekilde de gidebilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz böyle bir tane yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Burada ne kadar aralık koyacağınız size kalmış bir şey. Ben bir iki tane zürafa yapıyorum ve boncukların yerini ayarlayacağım. İki tane ilerliyorum. Evet, iki tane ilerledim. Şöyle yapayım ki biraz daha görünümlü olsun. Şimdi şurada göstereyim. Burada bir tane bu motiften yapılmış, iki pırpır konmuş. Bir tane şu şekilde aralık konmuş. Siz istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz bunu. Ben şimdi iki modeli gösterdim nasıl konacağını ve şu yaprağını göstereceğim sizlere. Yaprağını ise şöyle şu kısımdan bir tane zürafa atlayarak yapılıyor. Ben bir zürafa daha ilerliyorum bunu. Ve şu şekilde şu kısma geçiş yapıyorum. Ve tekrar bu tarafa bir tane daha atlıyorum. Ve yapraklarımı yapmaya başlıyorum. <clears throat> Sinek kanadı da deniliyor ama daha büyük yapıldığı zaman yaprak oluşuyor. Evet, şimdi ise bu kısma tekrar geçiş yaptım. Ve şöyle bir tane pırpır yaptım bu kısma. Pırpırımın üstüne batıyorum. Yaprak yapımını da yine ayrıntılı bir şekilde videomda bulabilirsiniz. Kanalımda mevcut. Tekrar aşağı iniş yapıyoruz.
Yani aşağı yukarı aşağı yukarı her attığımız ipin diğerinden büyük olmasına dikkat ediyoruz. Tekrar aşağı kısma iniş yapıyorum ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Aşağı kısma iniyorum. Bunun mesafesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Büyük olmasını isterseniz yaprağı biraz fazla git gel yapabilirsiniz. Evet, yaprağımızın biri tamam arkadaşlar. Şimdi ise şu koymamız gereken boncukları koyacağız. Fakat isterseniz boncuğumuza geçelim. Boncuğumuzu bu şekilde ister bu ipimiz ile koyabiliriz. Boncuğun ipiyle, isterseniz bu yapmış olduğum yaprağın ipiyle yapabilirsiniz. İkisiyle de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Ben önce şu kısımdan şeylerini yapayım. Şu dallarını yapayım. Evet, yine elimizle ayarlıyoruz. Bir tane yaptım. Şimdi bir tane daha yapacağım. Evet, iki tane dalını yaptım. Ve bir önceki yapmış olduğum gibi yaprağını yapacağım arkadaşlar. Git gel olarak bir tane küçük pırpır yapıyorum buraya yine. <clears throat> Bu, <clears throat> bu pırpırın üstüne devam ediyorum. Tekrar bu şekilde batım yapıyorum.
Tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyoruz. Dediğim üzere bunun mesafesini, büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve tekrar çıkıyorum. Son kez aşağıya iniş yapıyorum arkadaşlar. Evet. Kirazlarımızın yeri tamamlandı. Bu şekilde. Ve artık buradan aşağıya iniyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yine aynı şekilde bir zürafa daha yapıyorum. Ve buraya artık bir tane ikili pırpır, bir tane şu kısımdan yaparak, şu modelden yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Mesafesini kendimiz ayarlıyoruz. <clears throat> Bunu şimdi koyalım ve boncuğu nasıl yapacağız? Boncuğumuz dediğim gibi bu şekilde bir boncuğum var. Bunun örmesi nasıl arkadaşlar? Onu da göstereyim. Bu iğnem ince. Şöyle ipimi bir düzleştirdim ve şu şekilde bu kısımdan bir tane boncuğumdan geçirdim. Şu ipimi şu şekilde tutup burayı yakıyorum arkadaşlar. Evet, buraya yapıştırıyorum.
Ve artık bunu bu şekilde aynı yönde dolduruyorum. Kenarlarından kenarlarından elim ile tutuyorum. Sürekli şöyle elim ile tutuyorum. Kenarlarını dolanarak şu şekilde bir kat bir dolanıyoruz. Tekrar bir daha dolanıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Tekrar yakmamız önemli çünkü sökülebilir arkadaşlar. Yaktığımız zaman sökülmüyor. Evet, bu şekilde devam edelim. Ve kenarını elimizle tuta tuta düzenli bir şekilde doldurmamız gerekiyor bunu. Şöyle oldu. Aralarını ipler denk gelecek şekilde oyamıza başlamadan önce boncuklarımızı alıyoruz. Önce bu şekilde örüp elimizi buna bir alıştırıyoruz. Boncuklarımız bittikten sonra oyamızın zemin kısmını gidiyoruz. Bunları da takarak gidebiliriz. Yani demek istediğim az önce yeşil ipiyle de boncukları sabitleyebiliyoruz. Yeşil ipini giderken boncuklarımızı sabitleyebiliyoruz. Ben şimdi sizlere göstermek için önce onu yaptım. Sonra boncuğunu. Ben bunu bu şekilde dolduralım arkadaşlar. Evet, boncuğumu bu şekilde kenarlarını ördüm. İpilim, ipim ile, iğne ile ördük. Ve burada iki tane, bir tane boncuğumu alıyorum. Şu görmüş olduğunuz iğnemden geçirdim şu şekilde ve tekrar bu kısımdan iğnemi geçirdim ve hazır. Bu şekilde hazır. Ve bu örmüş olduğumuz kısma şöyle bir tane geçirdik şu şekilde ve tekrar bu boncuğumuzun deliğinden iğnemizi yine geçiriyoruz bu kısma.
Evet. Bu şekilde harika bir oya yapabilirsiniz. İplerimizi tabii yakıyoruz. Bu kısımdan keselim. İplerimizi yakalım. Daha sağlam olması için bir düğüm atabilirsiniz şu kısmına. Evet, bu şekilde alt kısmına da yakabilirsiniz. Bu şekilde de yakabilirsiniz. Aynı diğer tarafında aynı şekilde. Tekli de yapabilirsiniz bunu. Eliniz alıştığı zaman çok zevkli olur arkadaşlar. Dediğim gibi boncuklarım, te-, bozulan tesbihlerimi atmadım. Bu şekilde kullandım. Ve üst kısmını da tığıma bu şekilde yapıyorum. Size bir fikir olsun. Tığlarımın uç kısmına yaptığım zaman elimiz acımıyor. Bu şekilde kullanıyorum tığlarımı da. Size fikir olsun. Tesbihleriniz bozulursa atmayın boncuklarınızı. Evet. Bu videomda sizlere böyle harika bir iğne oyası paylaştım. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Yine farklı iğne oyaları kanalımda yer vereceğim arkadaşlar. Videomu izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Bir emek karşılığı arkadaşlar. İnanın videoları çekmesi çok zor. Bazen bazı videolarımız bir ayımızı alan videolarımız var. Buna bir emek harcıyoruz. Sizlerin destekleriyle bir yere gelmeye çalışıyorum. Sizler destek oldukça ben daha güzel videolara devam edeceğim inşallah. Kanalımızı birlikte büyüteceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen abone olmayı unutmayın ve beğeni, yorum, desteklerinizi bekliyorum. Olumlu, olumsuz bütün yorumlara açığım. Beğenmediğiniz yerlerde bana yazabilirsiniz. Ben de düzeltmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.